Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem kutumda ne var videosu çekiyorum. Bu benden istenmedi. Canım sıkıldım. Neden çekmeyeyim dedim. Video fikri bu geldi. Bu arada odamın dizaynını değiştirdim. Işığım umarım güzel oluyordur. <laughs> Yanımda lamba var çünkü. Işığını ayarlamaya çalıştım bu sefer. Daha düzgün oldu. Evet, şu an duvar bence gayet de büyük oldu. Şimdi bugün dediğim gibi kalem kutumu e, tanıtacağım. Bayağıdır sana hiç video çekmiyorum. Bu fik- video fikri geldi. Videoyu çektim. Önüme çıktı. Ben de tanıtayım dedim kendi kalemliğimi. Bu arada bu daha önceden de hazırdı. Onu da söyleyeyim. Normalde ben bunu başka şey yaparken kullanıyorum başka yerlerde de. Yani nasıl yerlerde derseniz şöyle diyeyim ben. Burada arkadaşlar hızlı da konuşmuyorum. Sonra bazen beğenmeyenler oluyor. <laughs> Çok hızlı konuşuyor. Yavaş konuşacağım. Şöyle diyebilirim. Mesela dışarı gideceğim, resim çizeceğim, ders yapacağım, ne bileyim bir şeyin altına çizeceğim, okuyacağım. Tarz şeyler ya da mutfağa ya da bilmiyorum oturma odasını ders çizeceğim. Bilmiyorum, öyle şeylere gitmek için. Tabii evden çıkacağız, korona var. Korona da biterse tabii. Kalemliğim var. Normalde burada tabii böyle kalemlerim var benim. Ama ben dediğim gibi kalem kutu hazırladım. Çok laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce kalemliğim şeffaf bir kalemlik. Bu e, Opet'ten gelmişti. Daha doğrusu okuldan vermişlerdi. Şöyle bir kalemlik. Çünkü nedense e, hatta ben videoyu çık çıkaracağım. E, yani videoda söyleyeceğim fikri olduğu için çıkardım. Böyle süslü kalemlikler kullanıyorum. Ama ne bileyim ben daha sade bir şey bulmak istedim. En sadesi bence budur. Çünkü hepsi cırcırlı olduğu için yani biraz daha kötüdü. Hadi bakalım o zaman başlayalım içini açmaya. İlk önce dediğim gibi mavi en sevdiğim renk olarak Opet'in. İlk önce buradan başlayalım. E, Art Nice Supreme e, highlighterlardan başlıyorum. Bu arada bir yere yazsam mı diye düşündüm. O zaman yazalım. Evet arkadaşlar, kağıt alıp geldim. Şimdi size nasıl yazdığını göstereceğim. Böyle çizeceğim fosforluyla. Evet. Gerçekten çok güzel. Bu arada highlighterları seviyorum. Kuruyordur umarım. Şöyle yapayım biraz daha. Highlighterlar gerçekten ben çok kullanıyorum ve seviyorum. Tabii daha bir sürü var. Ama bence bunlar ince. Neden ince? Çünkü e, daha bir de e, daha çok yer kaplamıyor. Az yer kaplıyor. Devam edelim. Sonra bir tane şöyle uçlu kalemim var. Bunu kantinden almıştım büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. E, bunu bu sene aldım, evet. E, bu arkası neden çıktı derseniz bu arkasını ben çıkardım. Ne bileyim arkadaşlar, arkası olunca böyle olunca bir değişiklik oldu. Bu kalemi çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Böyle bir pembe kalem.
Çift yaptım sadece. <laughs> Bunda bir şey yok zaten, bildiğimiz uçlu kalem. Bu arada ben sıfır yedi kullanıyorum. Ondan sonra şöyle Faber-Castell'in beyazı. Beyazının bu arada arkadaşlar bu başka kalemde de var ama bunu buraya koymayı unutmuşum. En son bir şeyler çiziyordum. Bundan çıkarmışım. Bunlar normalde kapakları birbirinin değişikti. Bu beyaz, bu siyah da ben böyle yaptım. Bence gayet güzel oldu. Bu da bunun normalde markası benziyorlar. Kalemler benziyor, markası aynı. Bir tane pastel renkte kurşun kalemim. Bu e, rengi gerçekten çok güzel. Ben çoğunlukla bunu resim çiziyorum. Üstünde de gücünü keşfet yazıyor. Gerçekten bu kalem çok güzel bir e, yani ders isteğinizi açıyor. Ondan yani gerçekten kullanışlı ve güzel. Devam edelim. Sonra bir tane şöyle küçük bir uçlu kalemim var. Bu büyük ihtimal evet geçen sene aldım. Yine kantinden de galiba. Küçük bu arada boyutu. Sonra bir tane yeni aldım. Burada evet çoğu şeyi yeni almışım. <laughs> Neyse böyle yeni aldım bir uçlu kalem var. Galaxy kalem. Genellikle ben böyle uçları kullanmıyorum. Ama bazen güzel yazı oluyor. Onun için kullanıyorum. Yanında gezdiriyorum. Sonra Stabilo Swim Cool'um var. Tabii ben bunu aldığım zaman Stabilo hastası değildim. Daha yeni alışmıştım Stabilo'ya. Ben de bunu aldım işte. Şu anda almayı düşünüyorum. Alacağım yani yedi sınıf için. Stabilo Swim Cool'um. Hatta ben nasıl yazdım göstereyim. Uçlu kalemlerin bir farkı olmadığı için göstermedim. Bu da böyle yazıyor. Past bu biraz daha pastel renk olduğu için koyu biraz daha sarıda. üç tane e, Artline iki yüzüm var. Zaten bunları çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Bunları da yeni bu arada. Yazayım ben. İnce uçlar. Şöyle göstereyim. İnce uçlar. Gerçekten bunu e, e, kişisel hayatımda da çok kullanıyorum. Şöyle düzgün yaz, yazım olmadığı için <laughs> kusura bakmayınız. üç rengi var bende. Bunları internetten almışım. Gerçekten çok güzel ve fiyatı uygun. beş yok dört lira mı neydi bilmiyorum. Uçlu kalem. Ay uçlu. Yeni uykudan kalktım. Beynim şu an döndü yani. Neyse. Böyle bir tane uç. Evet doğru söyledim, uç. Bir tane silgi. Evet, bu silgi neden burası derseniz koptu. Tabii de Berna Hanım koparması oldu. Normalde benim silgim hiçbir kopuk değildir. <laughs> Cidden söyleyeyim. Böyle e, not kağıtlarım var. Neden bunları kullanıyorum? Ne bileyim okuduğum yere yapıyorum. Ne bileyim önemli yerlere bunları koyuyorum. Gerçekten çok şey yazıyor ve üstüne güzel e, yani bu kalemlerle çok güzel yazı yazılıyor.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun serilerini istiyorsanız lütfen bir like atıp yoruma yazmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Lütfen video fikri yazın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.